Kim suç işlemişse cezasını çekecek, çekmeli de.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Fethullahçı terör örgütü FETÖ ile ilgili aramaların yapıldığı şirketler arasında Edirne'de de alışveriş merkezi inşaatı devam eden Eroğlu grubunun yer aldığı iddiasına ilişkin duyumu gazetecilerden öğrendi.
Bu sabah mı? Eyvah. Kaldı bizim şey.
Başkan Gürkan, FETÖ'nün iş dünyası yapılanmasına yönelik yapılan baskınlarda çok sayıda şirkette aramalar yapılarak gözaltı kararı çıkartılırken aramaların yapıldığı şirketler arasında Edirne'de de yatırımı bulunan Eroğlu grubunun yer aldığı iddiasına ilişkin duyumu gazetecilerden öğrendi. Önce eyvah diye şaşıran Gürkan, sonra da kim suç işlemişse cezasını çekecek, çekmeli de dedi.
Allah Allah. Bu sabah mı koydular? Hayır, ben şuna üzülürüm. Tabii o hukuk, ona diyeceğimiz bir şey yok ama e, yani Edirne'nin ortasında öyle bir devasa kütle kalırsa görüntü olarak çirkin olur. Yani memleketin birliği, bütünlüğü her şeyden önemli. Bu darbe girişiminde kim suç işlemişse cezasını çekecek, çekmeli de. Bu Ahmet olur, Mehmet olur, hiç önemli değil. Belediye başkanı olur, gazeteci olur, siyasetçi olur, iş adamı olur, devlet görevlisi olur. Herkes çekecek, çekmeli de. Ama Edirne açısından tabii e, yani o, küt, o kütle öyle kalırsa evet, bayağı da hızlı gidiyordu. Diyecek bir şey yok, yapacak bir şey yok. Belki şirket devam eder, bilmiyorum. Kayyum mayyum atanmayacak bir şirketi. Kayyum atanır, şirket devam eder. Yani bayağı bir yatırım yaptılar. Tabii tabii yıl sonuna bitirmeye çalışıyorlardı.